Arkadaşlar bu videoda Pınarsu hissesi hakkında analiz yapacağız. Bakacağız kağıda. Şimdi arkadaşlar burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar hissede bu hisse benim halka arzım. Hisse arkadaşlar İş Bankası'nı takip ediyorum. Hissede normalde arkadaşlar hisse İş Bankası satarken düşüyor. İş Bankası alırken yükseliyor. Ben de İş Bankası satarken kağıdı topluyorum arkadaşlar normalde. Bu ne oldu? Ayın 17'sinde arkadaşlar. Ayın 17'sinde, bu ayın 17'sinde İş Bankası satarken A1 Kapital geldi arkadaşlar. Kağıdı 2 milyon lotluk alışıyla kağıdı tavan yaptı. Neresi ayın 17'si? Şurada grafikte gösterelim. Aynen burası bakın. Burası. Burası. A1 Kapital geldi 2 milyon lotluk satışlarıyla tavan yaptı. Sonra arkadaşlar ne oldu? Ertesi gün şuraya kadar arkadaşlar İş Bankası'nın alışları geldi. Tavan tahtacı olan İş Bankası'nın. Sonra arkadaşlar şurada ne oldu? Bu bölgede arkadaşlar A1 Kapital sattı arkadaşlar. Sonra ne oldu arkadaşlar? Buraya geldi. Sonra tekrar İş Bankası aldı arkadaşlar. Sonra ne oldu arkadaşlar? Tekrar satmaya başladı arkadaşlar. Ben onları indirmemişim. Bir saniye indirip geliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İş Bankası dediğim gibi İş Bankası satmaya başladı. Şimdi arkadaşlar İş Bankası satarken bu kağıt niye düşüyor arkadaşlar? Çünkü bakın ana tahtacı bu görmüş olduğunuz gibi İş Bankası satarken düşüyor. İş Bankası alırken yükseliyor. Neden aynı 17'sinde İş Bankası 1 milyon lot satarken düşmedi? Çünkü A1 Kapital gelmişti bakın. Bu AKD eski. Bu daha tam düşmemiş. Bu A1 Kapital'in lotlarının 2 milyon tanesi gitti. Geriye kaldı 500 bin kalmış. Şimdi bunu küçült, ne yaptık ya? Oğlum ne yaptık? Heh, tamam. Şimdi İş Bankası satarken düşüyor. İş Bankası alırken yükseliyor. İş Bankası ve Yapı Kredi'yi ben burada tak. İş Bankası, Yapı Kredi, Garanti bak. İş Bankası satarken niye Garanti yükseldi bu kağıt? Çünkü Garanti Bankası 200 bin lot daha fazla almış bakın. İş Bankası satmış. Garanti 439 bin lot parayı basmış. Garanti 3. grupta olduğu için de yükselmiş. Deniz. Deniz nerede? Bakın Deniz'in hiçbir etkisi yok. Boş. QNB nerede? Boş. TEB nerede? Boş.
Yani info nerede? Boş. Diğerleri de gözükmüyor zaten. Yani arkadaşlar bunları ben bu şekilde, benim halka arzım Pınarsu. Benim halka arzım Pınarsu. Ben buradan takip ediyorum arkadaşlar. 5-6 kere kar ettim böyle. İş Bankası'nı takip ediyorum. İş Bankası, Yapı Kredi ve Garanti'yi takip ederek buradaki kurumları takip ediyorum. Alanı satanı. Zaten bunda virman olmuyor. Virman olmuyor. Takip ediyor. Bir şey yapıyor. İş Bankası virman yapmıyor. İş Bankası, Yapı Kredi ve Garanti virman yapmadığı için alanı satanı gözümle görerek takip edebiliyorum ve çok kolay kar edebiliyorum arkadaşlar. Kağıt böyle olur işte. Benim halka arzım bu. İş Bankası'nın Yapı Kredi ve Garanti bu AKD'yi telefonuma gönderdim. Günlük AKD'yi de müsait olduğum zaman bakıyorum. Ha diyorum bu diyor, bu alıyor, bu oradan anladım ha diyorum işte düşecek çıkacak. Oradan sonra grafiğe geliyorum. Buradan açıyorum mesela. Grafiği açıyorum mesela. Diyorum ha diyorum destek bölgesi burası diyorum. Şu satarsa diyorum şuraya emir giriyorum mesela. Ben burada nereye emir girerim? Kağıda grafiğe yaklaştığım zaman her şey belli oluyor zaten. Ay yanlışlıkla şunları bir sil ya. Hiçbir şey göremiyorum. Heh. Heh. Hop. Aa belli 12.36. 12.36'yı kaybederse de 12.13. Bunun güzel İş Bankası satarken toplanacak bölgeleri. Ben grafiğime bakıyorum işte günlük AKD. Aha diyorum İş Bankası satıyor gene. Gene trade yapacak. İş Bankası satıyor satıyor geri alıyor. Satıyor satıyor geri alıyor. Satıyor satıyor geri alıyor. Ben de buradan grafikteki destek bölgelerine bakıyorum. Emir veriyorum. İş Bankası satıyor. Buralara geliyor. Otomatik alıyor. Ondan sonra bir bakıyorum İş Bankası almaya başlıyor. İş Bankası almaya başladığı zaman da direnç bölgelerine bakıyorum buradan. Otomatik satış giriyor. Mesela yüzde kaç yükselmiş? Bayağı yükselmiş. Bir bakalım. Buradan toplasaydık. Yüzde, oho, %18 yükselmiş. Şu, hadi iğneyi almayalım. %16 yükselmiş. Daha ne olsun baba, Allah bereket versin. %16 yükselmiş. Şimdi yüzde kaç düştü? Buradan buraya %9 düşmüş. Şuraları takip edeceğiz işte. Buraları takip edeceğiz. AKD'den takip edeceğiz. Alanı satanı ona göre zaten. Genelde zaten böyle hareketler yapıyor bu. Bak buradan da buradan da mesela buradan İş Bankası alıyor. Hop. %6 yükselmiş mesela. Allah bereket versin. Benim halka arzım bu. Ben bundan bir sürü para kazandım.
Hop sürekli iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. İş Bankası'nın alışına satışına göre hareketleri sürekli artıyor, değişiyor. Bak mesela buradan İş Bankası almaya başlamış. Hop şuraya doğru %5 yükselmiş. Allah bereket versin. Mesela buradan şuradan tekrar yapmış. Hop. Sürekli hareket ediyor. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Daha ne? Halka arz gibi kağıt işte. Ha, benim halka arzım bu. Hop. %4 de buradan gelmiş. İğneye bakarsan, iğneleri alırsak zaten çok yüksek yüzdeler çıkıyor. Mesela burada biri toplamış. Hop hop. %10 da oradan vermiş. Benim kağıdım bu baba. Alanı satanı takip ediyor. Şurada ne kadar yükselmiş lan. Dur. Bunu şuradan şuraya %30, %30, %31, neredeyse %32 yükselmiş. Takip edeceğiz. Saatlik değilmiş bu. Bir 4 saatliğe alalım. Saatliğe ne zaman geçtim ben ya? Heh. Bakın arkadaşlar. Şurası A1 İş Bankası'nın satıp A1 Kapital'in tavan yaptırdığı gün, dediğim gibi şurası da A1 Kapital'in satarken İş Bankası'nın aldığı gün, sonra hop hop düşüyor. Sonra şurası İş Bankası'nın aldığı zaman sonra geri İş Bankası geri satmaya başladı dediğim gibi. Takip ediyoruz. İş Bankası satarken topluyorum. İş Bankası alırken direnç bölgelerine bakıyorum. Saatlik grafikte veriyorum gidiyor. Allah bereket versin. Benim en 5 kere filan kar ettim arkadaşlar bundan böyle. Tam 5 kere. Yani bu AKD'yi ve 15 kademeli takası takip ederek toplam bir ayda 5 kere filan kar ettim diyebilirim net. Bir ayda 5 kere kar ettim bundan. Yani alanı satanı İş Bankası'nı takip ederek dediğim gibi sadece İş Bankası değil ama bazen şunları da takip etmem gerekti. Şimdi yalan söylemek. İş, Yapı Kredi ve Garanti'yi takip ettim yani. İşte kurumları takip ettim. Zaten alanda satanda virman olmadığı zaman kolay takip ediliyor arkadaşlar. Virman olmadığı zaman kolay takip ediliyor dediğim gibi. Çok uzattık videoyu. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Pınar Suyun destek bölgelerini de söyleyelim de öyle kapatalım. Bu kadar video çektik.
Ama söylemiştim zaten 12 30, 12.36 ve 12.13 olduğunu. Şunu arkadaşlar bakın, 4 saatlikteki destek bölgesi bunun 12.13 söylemiş olayım. 4 saatlikteki destek bölgesi 12.13 olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle bir trend çizersek ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar, kapanış olarak baktığımız zaman hop şöyle yaparsak yine iğneleri boş ver. Şöyle yaparsak takip edeceğiz arkadaşlar. İğne olarak baktığımız zaman daha çok düşme potansiyeli gözüküyor. Şimdi şuna geldiğimiz zaman şuraya doğru aynen %3,5 falan var. Takip edeceğiz arkadaşlar. Bu kağıtta %3,5 hiçbir şey değil dediğim gibi. Bir dakika. Şuradan da bir şeyine bakalım. Bu saatlik 4 günlük, şimdi şurada 0.64 gözüküyor da bir günlüğe aldığım zaman artı 2'ye mi çıkacak? Çok merak ettim. Bir saniye. Aynen. Günlüğe aldığım zaman artı 2.72'ye çıkıyor. 4 saatlikte 0.64 gözüküyor. Tamam. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.